Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Bozmaz. Biliyorsunuz daha önce çok videolar çekmiştik. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okuyorum. Saç bakımı ve Güzellik Hizmetleri bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Bugünkü videomuzda sizlere pedikür bakımı yapacağız. Pedikür bakımında öncelikle sizlere malzemeyle başlayayım. Burada dikkat çeken görmüş olduğunuz pedikür, yani masajlı pedikür leğeni oluyor. Bunun içine ayaklarımızı koyup ayaklarımızı dinlendirmesini sağlayacağız. Tabii ben bunun içine evden doğal yöntemlerle olan bazı malzemeler kattım. Bunları da hemen size söyleyeyim. 2 yemek kaşığı sirke, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 dilim limon ve 2 tatlı kaşığı karbonat koyuyorsunuz. Bu malzemeler ayaklarınızın daha çabuk dinlenmesini, yumuşacık olmasını sağlıyor. Yani pamuksu bir his oluşturuyor. Şimdi bunu şöyle kenara alalım. Onun haricinde burada görmüş olduğunuz topuk rendesi var. Bununla ayak diplerinde, ayak topuklarınızda oluşan nasırları rendeliyorsunuz. Hani nasırlar biliyorsunuz çok sert bir hastalık diyeyim, cilt hastalığı diyeyim. Olduğu için rendeleyerek alıyorlar. Çünkü sert bir hastalık. Burada görmüş olduğunuz gibi topuk rendesi var. Bununla da topuktaki nasırları aldıktan sonra oluşan pürüzlü şekli gideriyoruz. Daha sonrasında bu iki uygulamayı yaptıktan sonra hemen ardından bu görmüş olduğunuz topuk taşını ayaklarımızın altına böyle hafif bir masajlarla, dairelerle ayaklarımızın altına sürüyoruz. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz üzere tırnak törpüsü var. Bununla da ayak tırnaklarımızı törpüleyip şekil bozukluklarını gidereceğiz. Daha sonrasında burada da görmüş olduğunuz üzere bu uygulama aletimiz ölü derileri, kütükülleri kaldırmamıza yardımcı olacak. O malzemeyle kaldırdıktan sonra bu ikisiyle de hem şeytan tırnaklarını hem de ölü derilerimizi almamıza yardımcı olacaklar. Tabii öncelikle bu ayağımızı bu suya sokmadan önce, yani bu uygulamaya geçmeden önce, ölü derilerimizi kaldırmadan önce ayak diplerimize biliyorsunuz vazelini sürüp suya koyup bir 5-10 dakika dinlendirip daha sonrasında ölü derilerimizi alıyoruz. Yumuşadıktan sonra çünkü ölü deriler alınıyor biliyorsunuz hepiniz. Bütün uygulama bittikten sonrasında ayağımızın daha çabuk dinlenmesini sağlamamız için ayağımıza maske ve bakım kremi süreceğiz. Yani şöyle bakım maskesi. Bunu ayağınıza çorap şeklinde giydireceksiniz. Ayağınızın bütün pürüzleri gidermeye, dinlendirmeye, nemlendirmeye sağlayacak. Yumuşacık bir his oluşturacak. Hemen ardından bu bakım maskesinden sonra burada görmüş olduğunuz kremi de maskenin hemen ardından süreceksiniz. Yumuşacık, daha yumuşacık bir Ayak topuğunuz, ayağınız olacak. Yani ayağınız mükemmel derecede dinlenecek. Mükemmel bir rahatlık hissedeceksiniz. Hemen ardından bütün uygulamamız bittikten sonra ayağınızın bakımlı görünmesi için, zaten bakımlı olacak, daha çok görünmesi için de tırnaklarınıza French yaparak bu görünümü daha da çok güzelleştireceğiz. Hemen ardından burada görmüş olduğunuz peçete var. Bu peçeteyi şu şekilde anlatayım. Zaten ayağımızda oluşan kirleri, lekeleri gidermek için sileceğiz, kullanacağız. Ama onun haricinde herkesin, bazı insanların ayakları böyle çok yapışık oluyor. Hani bunu uygulama yaparken çok rahatsız olan insanlar oluyor. Hem müşteri yaparken müşteri zorlanıyor, hem de yapan insan zorlanıyor. Bu yüzden peçeteleri katlayıp parmak aranıza koyup ayaklarınızı ayırıp daha çabuk kolay işlem yapmamızı sağlayacağız. O halde hepimiz hep beraber uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, müşterimizin ayağını bu şekilde görmüş olduğunuz üzere yerleştirdik. Şimdi öncelik olaraktan nasırla başlayacağız ama müşterimizin ayaklarının altında nasır olmadığı için ben bu aleti müşterime kullanmayacağım. Ama sizlerin müşterilerin ayaklarının altında, yani topuklarında nasır varsa bunu kullanabilirsiniz. Yoksa eğer kullanmayın, can acıtabiliyor. Daha sonrasında topuklarımızı törpülemeyle başlayacağız. Pedikürlerimizi alıyoruz çünkü öncelikle ayaklarımızı törpülemeyle bu işleme başlayacağız. Onu şu şekilde kenara alalım. Evet. Öncelikle müşterimizin ayağını törpülemeyle başlayacağız. Şu şekilde şöyle göstereyim. Ayak topuklarını şuraları, bu kısımlardaki pürüzsüzlükleri gidereceğiz. Bu şekilde bir törpüleme yapıyoruz ayak topuklarına. Şöyle yan çevirerek de göstereyim. Şu şekilde buralara arkadaşlar şu şekilde pürüzsüzlükleri gidereceğiz. Evet arkadaşlar, törpümüzü görmüş olduğunuz üzere iki ayağımıza da yaptık ve gerçekten yani törpüyle yumuşacık bir hal oluştu. Törpü uygulamasından sonra hemen ardından dediğim gibi topuk taşı uygulamasında yine bu şekilde topuklarımıza ve ayak için üst tabanına uygulayacağız. Bu şekilde masaj yaparak dairesel hareketlerle yapacağız.
Bu da yine ayaklarınızın pürüzsüzleştirecek ayaklarınızı. Ayağınızdaki böyle sert tabakayı yumuşatmaya yardımcı olacak. Daha sonrasında yukarıya aynı şekilde. Yani böyle nasırlaşan yerlere, yani sert olan bölgelere rende ve törpüden sonra bu uygulamayı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, topuklarımızın nasırlarını rendeyle aldıktan sonra, törpüsünü yaptıktan sonra ve topuk taşıyla hafif dairesel masajlarla hareketler çizdikten sonra tırnaklarımıza geçiyoruz. Tırnaklarımızı öncelikle törpülüyoruz. Aynı pedikürdeki gibi şu kenarlardan içeriye doğru törpümüzü yapıyoruz. Bu şekilde eşit hale getireceğiz arkadaşlar. Yine dediğim gibi oluşan dengesizliği kaybedeceğiz. Yani bu törpü şeklinde müşterinize sorabilirsiniz. Hangi şekilde bir törpü uygulaması isterse ona göre siz de törpü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, törpü yapmadan önce ben şu uygulamayı size söylemedim. Unuttum daha doğrusu. Şimdi tırnaklarınız uzunsa, yani French yapımında törpülemede çok uzun bir tırnaklara sahipseniz öncelikle tabii ki tırnak makası ile bunları aynı eşit hale getirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Bizim müşterimizin ayağı tırnakları, yani orantısı ideal bir büyüklükte olduğu için tırnak makası kullanmakta gerek duymadım. Şimdi törpü yaptıktan sonra kenarlarındaki şeytan tırnakları var mı diye kontrol ediyoruz. Biliyorsun şeytan tırnakları tırnak ile et arasında olan tırnaklarımızda. Müşterimizde hiç şeytan tırnağına rastlamadığımız için direkt vazelinleyip görmüş olduğunuz üzere daha deminki göstermiş olduğum pedikürlerinin içine koyacağız. Yaklaşık bir 5-10 dakika bekleteceğiz yine ayaklarını. Çünkü yumuşamasını sağlayacak. Bu pedikürlerinin de yumuşaması biraz hızlı olacak. Niye derseniz size başında da saydığım evdeki doğal yöntemlerle olan malzemeleri koyduğunuz zaman ayaklarınızın daha çabuk yumuşamasını sağlayacaksınız. Pamuksu bir his oluşturacak ayaklarınızda, pamuk gibi olacak. Şimdi hemen yastığımızı alıp ayaklarımızı masajlı pedikür leğeninin içine koyuyoruz. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Burada görmüş olduğunuz numaraları var.
Burada görmüş olduğunuz numaraları var arkadaşlar. Bu numaralar müşterimizin ayağının yani masajlı mı istiyor, sadece ısı vermesini mi istiyor, yoksa hem masaj hem ısı hem de ayaklarınıza yumuşamasını, sıcak olmasını sağlamasını mı istiyor? Bunu soracaksınız. Biz müşterimize hepsini sağlayacağız. Yani hem yumuşamasını sağlayacağız, hem ısıtmasını isteyeceğiz, hem de masaj yapmasını isteyeceğiz. Bu yüzden 2 numaralı düğmemize bastık ve şu şekilde bir hemen ayakların yumuşamasını sağlayacağız. Bu şekilde 5-10 dakika dediğim gibi bekleyeceğiz. 5-10. Bu arada arkadaşlar şu ortada görmüş olduğunuz yer ise ayak topuklarınızı, ayak içini ve parmaklarınıza doğru oluşan eklemlerinizi yumuşatması için şu şekilde ileriye geriye doğru yapmış olduğunuz masaj hareketiyle ayaklarınızı yine masaj yapıp dinlenmesine yardımcı oluyor. Yani masaj yöntemi olan müşterimizin şu şekilde arkadaşlar. Tabii bunu uygulama bittikten sonra bakım yaparken yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika bir süre içinde ayaklarımızı bu suyun içinde masaj yaparak beklettik. Şimdi müşterimizin ayaklarını havlu yardımıyla alacağız. Bu şekilde makinemizi kapatalım. Evet arkadaşlar, şu an sıcacık ve yumuşacık. Şimdi şu makinemizi alalım. Müşterimizin ayağının altına yine yastığımızı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında ölü derilerimizi biliyorsunuz vazelinleyip suya koymuştuk. Şimdi ise kütikül kaldıracı ile, yani ölü derilerimizin kaldıracı ile ölü derilerimizi kenardaki ve dipteki ölü derilerimizi kaldırıyoruz. Bu şekilde bir tane de peçete alalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şu şekilde şu dipteki ölü derileri şu şekilde geriye doğru kaldırıyoruz.
Bunu bütün parmakları yapıyoruz arkadaşlar. Ölü derilerimizi kaldırdıktan sonra zaten biliyorsunuz müşterimiz ayaklarına bakmıştık. Kenarlarında oluşan, et ile tırnak arasında oluşan şeytan tırnakları olmadığı için almadık. Şimdi ölü derilerimizi kaldırdık arkadaşlar. Ölü derilerimizi kaldırdıktan sonra bu görmüş olduğunuz ölü deri alacağı ile bununla buradaki kaldırmış olduğumuz ölü derileri bu şekilde alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Şöyle sağdan sola doğru ya da soldan sağa doğru nasıl size denk gelirse o şekilde alacaksınız. Şöyle bunu bütün tırnaklardaki ölü derilerimizi alıyoruz bununla. Evet arkadaşlar, ölü derilerimizi aldık. Daha sonrasında şu şekilde pamuk yardımı ile hem vazelini hem ölü derileri alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu göstermiş olduğum bakım maskesini ayağımıza uygulayacağız. Şu şekilde açıyoruz. Evet arkadaşlar, açtık. Tabii şunu şuradan keseceğiz öncelikle. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestik. Kenarını atıp şunu şu şekilde ayağımıza şu peçeteyi alalım. Şöyle giydiriyoruz arkadaşlar. Bu bakım maskesinin içinde peeling var. Yani gördüğünüz üzere kremle yapılmış bir peeling var. Şu şekilde ayaklarımızın baş parmaklarımızı ovalıyoruz. Daha çabuk yayılsın diye.
Şöyle kaldıralım. Şu topuğunu da hafif şöyle masaj yaparak yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikada bu peelingi bekleyeceğiz. Peelingimiz oluştuktan sonra, ayağımız yumuşadıktan sonra görmüş olduğunuz ayak kremini ayağımıza masaj yaparak süreceğiz. Böyle. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakika bekledik. Ayağımızın yumuşadığına inanıyoruz. Şöyle kaldıralım ayağımızı. Peçetemizi koyduk. Öncelikle şöyle şu şekilde ayağımızdan alıyoruz. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar bu kremi yedirdikten sonra, yani bu da peeling, yani bu soyulan peelinglerden değil bu. Yumuşamasını sağlamak için yapılmış olan bir peeling. Arkadaşlar peelingimizi yedirdik. Hemen ardından Lapitak yani olan ayak bakım kremimizi şu şekilde göstereyim. Bunu şu şekilde bir tutam alarak elimize yediriyoruz. Önce direkt müşteri ayağına uygulamıyoruz. Topuktan başlıyoruz. Parmak uçlarına doğru oval hareketlerle masaj yapıyoruz. Bu şekilde. Şöyle üstünde. Daha sonrasında parmak uçlarına doğru şu işlemi yaparak bitiriyoruz. Bu şekilde tekrar alalım. Evet arkadaşlar, kremimizi de sürdükten sonra French uygulaması ile pedikür uygulamamızı burada bitirmiş oluyoruz. Bunu bütün parmaklara uygulayıp ardından kurumasını bekleyeceğiz. Hemen ardından parlatıcımızı süreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere French'imizi sürdük. Hemen kurudular. Kurumasını bekledik. Yine bunu da French olduğu için çok fazla beklemenize gerek yok. Yine bir 10 dakika French yani beyaz ojeyi sürdükten sonra 10 dakika bekleseniz bile hemen kuruyan bir oje uygulaması. Şimdi hemen ardından görmüş olduğunuz üzere parlatıcımızı geçeceğiz. Daha güzel görünmesini sağlamak için şöyle parlatıcımızı Üzerinden geçelim. Evet arkadaşlar, parlatıcımızı da sürdük. Umarım görüyorsunuzdur parlaklığını. Evet, French'imizi de yaptık arkadaşlar. Pedikür uygulamamız burada son buluyor. Yani pedikür uygulamasının amacı nasırlaşmış, kurumuş, çatlamış, sertleşmiş ayakların güzelleşmesini sağlamak, nemlendirmek, yumuşatmak, pamuksu bir his bırakmak, dinlendirmek daha çok arkadaşlar bu uygulamaya yarıyor. Size bunu elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalıştım. Hem masaj aletiyle olsun hem normal eşyalarıyla olsun bunu göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlı bir video yapmıştırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.